Esad rejimi unsurları, Türkiye'nin Halep batısındaki Şeyh Süleyman beldesinde bulunan askeri üssüne saldırdı. Esad rejimi topçuları tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri üssüne yapılan saldırı sonrası, karşı saldırı yapan Türk askeri, Esad mevzilerini yok etti. Bölgede gerginlik devam ederken, Rus uçakları bazı bölgelere hava saldırıları düzenledi. İsrail savaş uçakları da Hama batısındaki Masyaf ve Tartus beldelerinde bulunan İran mevzilerini vurdu. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın sekseninci gününe girildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı dün Doğu Bölgesi Operasyonel Taktik Grubu sorumluluk alanında Rus ordusunun dokuz saldırının püskürtüldüğünü açıkladı. Çatışmalarda yüz otuz Rus askerinin öldürüldüğü, iki adet tank, bir adet B T R, beş adet B M P, bir adet B M D, iki adet hava, iki adet A T ile insansız hava aracının imha edildiği kaydedildi. Birleşik Kuvvetler Operasyonu'nun ise Donetsk ve Luhansk istikametlerinde belirlenen sorumluluk bölgesinde savunma operasyonu yapmaya devam ettiği belirtildi. Açıklamada, durum zor ama kontrol altında. Düşman tüm savunma şeridi boyunca muharebe havacılığı, üs yangın jeti sistemleri, büyük kalibreli namlulu topçu, tank, çeşitli sistemlerin havan toplarını kullanıyor, sivil altyapıya, barışçıl yerleşim alanlarına füze ve bomba saldırısı düzenliyor, idari binaları, hastaneleri, okulları ve kreşleri yıkıyor denildi. Birliklerin Rus ordusunun on saldırısını püskürttüğü belirtilen açıklamada, beş adet tank, beş adet topçu sistemi, altı adet muharebe zırhlı teçhizatı, yedi adet düşman aracının imha edildiği belirtildi. Ukrayna Hava Savunma Birimleri tarafından ise Donbas hava sahasında üç adet Orlan on insansız hava aracının düşürüldüğü kaydedildi. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov ise yüksek hassasiyetli füzelerle, Luhansk bölgesinde yirmi dördüncü Mekanize Tugayı'nın savunma personeli ve taburunun tahrip edildiğini belirtti. Konashenkov, buna ek olarak, insan gücü ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı otuz iki bölgenin yanı sıra Harkiv bölgesinin Krasnopavlovka bölgesindeki mühimmat deposu da vuruldu. Saldırılar sonucunda üç yüzden fazla milliyetçi imha edildi, otuz yedi askeri teçhizat etkisiz hale getirildi. Operasyonel Taktik ve Ordu Hava Kuvvetleri, Ukrayna ordusunun üç komuta noktasının yanı sıra insan gücü ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı elli iki bölgeyi de vurdu. Füze birlikleri ve topçular, on yedi kontrol noktasının yanı sıra insan gücü ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı üç yüz yetmiş alanın yanı sıra ateş pozisyonlarında beş topçu birimini de vurdu. Rus hava savunma araçları, Krasnopolje, Harkiv bölgesi ve Donetsk bölgesinin yerleşim yerlerinde üç Ukraynalı insansız hava aracını imha etti.
Özel askeri operasyonun başlangıcından bu yana toplam yüz altmış beş uçak, yüz yirmi beş helikopter, sekiz yüz kırk beş insansız hava araçları, üç yüz dört uçaksavar füze kompleksi, üç bin otuz dokuz tanklar ve zırhlı araçlar, üç yüz altmış dokuz çok namlulu roket atar sistemi, bin dört yüz doksan sekiz topçu ve havan, iki bin sekiz yüz seksen iki çeşitli modelde askeri araç imha edildi dedi. Diğer yandan Ukrayna Askeri İstihbarat Başkanı Kiril Budanov, Donbas ve Kırım'ı alacaklarını açıkladı. Budanov, Rus yönetimi değişecek. Putin, psikolojik ve fiziki olarak çok kötü durumda. Putin çok hasta. Aynı anda birçok hastalığı var ve bunlardan biri kanser. Ağustos'un ikinci yarısı savaşın dönüm noktası olacak. Donbas ve Kırım dahil kaybedilen bölgeleri geri alacağız. Zafer mutlaka gelecek dedi. Putin'in partisi Birleşik Rusya Milletvekili Oleg Morozov da Polonya'yı tehdit etti. Morozov, Polonya, Rusya'nın bir tümör olduğuna ve Ukrayna'ya tazminat ödememiz gerektiğine dair açıklamalarıyla, Nazilerden arındırılma sıralamasında Ukrayna'nın ardından kendisini en üste koymaya zorluyor bizi dedi. Rusya Federasyonu Konseyi Başkan Yardımcısı Konstantin Kosaçev de Rusya'nın Baltık, Barents ve Arktik denizlerinden vazgeçmeyeceğini ifade etti. Kosaçev, kimse Baltık'ı, Barents'i ve Kuzey Kutbu'nu aynı anda hayal etmesin. Bu alanı NATO'ya vermeyeceğiz dedi. Öte yandan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımlarına olumlu bakmadıklarını açıklaması sonrası Finlandiya hemen İsveç'i sattı. Finlandiya Dışişleri Bakanı Haavisto, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını değerlendirerek, böyle süreçlerde sabırlı olmamız gerekiyor. Türk mevkidaşımla Berlin'de güzel bir görüşme yapmıştık ve Finlandiya'ya yönelik olumlu görüşlerini dile getirdi. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek dedi. Finlandiya Parlamentosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Jussi Halla-aho da, henüz endişe etmiyoruz. Erdoğan'ın yorumları, Finlandiya'dan çok İsveç'i ilgilendiriyor. Finlandiya, bu konularda İsveç'ten daha az ön plana çıktı diye konuştu. İsveç Dışişleri Bakanı Linde ise daha NATO'ya üye olmadan Türkiye'yi tehdit etti. Linde, İsveç ve Finlandiya, önemli üye devletlerin son derece güçlü desteğine sahip ve bu ülkelerle iyi ilişkileri sürdürmek Türkiye'nin çıkarına olur dedi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki de Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği sürecinde Türkiye'nin pozisyonunu netleştirmeye gayret ettiklerini ve bu konuda Türkiye ile çalıştıklarını kaydetti. Psaki, Beyaz Saray'daki günlük basın toplantısında, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine ilişkin açıklamasını değerlendirdi. Türkiye'nin bu konudaki konumunu netleştirmeye çalışıyoruz, ifadesini kullanan Psaki, birçok NATO ülkesinin Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyelik sürecine desteğini açıkladığını anımsattı. Psaki, Türkiye ve atadığı temsilciler ile çalışmaya devam ediyoruz dedi.
Avrupa Birliği İngiltere Parlamenter Ortaklık Asamblesi'nin ilk toplantısına, Birleşik Krallığın parçası olan Kuzey İrlanda ile A B üyesi İrlanda Cumhuriyeti arasındaki ticareti düzenleyen Kuzey İrlanda Protokolü tartışmaları damgasını vurdu. Avrupa Birliği İngiltere Ticaret ve İşbirliği Anlaşması çerçevesinde kurulan ve Aralık iki bin yirmide mutabık kalınan A B İngiltere Parlamenter Ortaklık Asamblesi, Brüksel'de ilk toplantısını düzenledi. Kuzey İrlanda Protokolü üzerinde süregelen tartışmaların yansıdığı toplantıda, İngiltere tarafı protokolün ticarette aksamalara neden olduğu, iki kademeli bir sistem yarattığı gibi gerekçelerle yeniden düzenlenmesinden yana tutumunu ortaya koydu. A B ise protokolün yeniden müzakere edilemeyeceği, İngiltere'nin tek taraflı adımlarının kabullenilmeyeceği mesajını verdi. İki günlük toplantının sonunda ortak bildiriye imza atan eş başkanlar Nathalie Loiseau ve Sir Oliver Heald, parlamenterlerin A B İngiltere ilişkilerindeki son gelişmeleri, ticaret ve işbirliği anlaşmasının uygulanmasını, Brexit'ten sonra yeni, çok boyutlu bir A B İngiltere ilişkisinin nasıl kurulacağını ve yüksek enerji fiyatları ile Ukrayna'daki savaş bağlamında enerji konusundaki işbirliğini nasıl güçlendireceklerini ele aldıklarını belirtti. Diğer yandan Rusya Askeri ve Politik Analiz Bürosu'nun askeri uzmanı Nikolay Kostin, Amerika'nın bölgede yeni silahlanma yarışını körüklemeye çalıştığının delili olduğunu belirtti. Uzman, Amerika Birleşik Devletleri Öns Türkiye'ye, elindeki S dört yüzü Ukrayna'ya devretmesi için baskı yaptı. Sonuç alamadı. Şimdi de Yunanistan'a geçtiler. Bu noktada makul bir soru ortaya çıkıyor, Amerikalıların bunu neden yapıyor? Zira Rusya, daha önce Slovakya'nın Ukrayna'ya teslim ettiği S üç yüzleri kolayca imha etti. Demek ki Yunanistan-Amerika Birleşik Devletleri görüşmelerinde S üç yüz konusunun masaya yatırılmasının farklı bir boyutu var. Amerika Birleşik Devletleri aslında Yunanistan ve Türkiye'deki askeri varlıklarını artırma fırsatı yaratacak yeni bir silahlanma yarışını yapay olarak dayatıyor dedi.